Yüksek akış terapisine başlamak için öncelik olarak ana cihazımız ve ısıtıcı nemlendirici ünitemizde yapılması gerekenler. Öncelikle cihazın kilit açma tuşuna beş saniye boyunca basıyoruz. Cihazın kilidi açıldıktan sonra sistem tuşuna basıyoruz. Döner ayar düğmemizden hortum sistemlerine gelip hortum sistemini kaçaklı sisteme getiriyoruz. Kaçaklı sisteme getirdikten sonra onay için bir kez tuşa basıyoruz. Daha sonra A B altında bulunan hortum testini başlatıyoruz. Hortum testini yaparken kesinlikle herhangi bir açıklığı bloke etmiyoruz. Tamam tuşunu onaylıyoruz ve bu şekilde bekliyoruz. Hortum testi başarıyla tamamlandı yazısını gördükten sonra tamam tuşuna basıyoruz. Daha sonra istenilen flow derecesini ayarlayabilmek için ventilasyon tuşuna basıyoruz ve modu H F T moduna getiriyoruz. H F T modunu seçtikten sonra altında H F T flow'u kaça ayarlamak istiyorsak o dereceye getiriyoruz. Ben şu an örnekte kırk litreye getirdim. kırk litreye getirdikten sonra cihazın arkasında bulunan F I O iki ayarını yapmak için de elimizdeki manometre topu çevirerek F I O ikiyi kırka getiriyoruz. Daha sonra satürasyon kontrol ederek bu flow derecesini, yani F I O iki derecesini düşürebiliriz. İstenilen flow derecesi ayarladıktan sonra Home tuşumuza basıyoruz ve açma kapama tuşuna bir kez basarak high flow terapimize başlıyoruz. Şu an ekranda istenilen flow derecemizi görebiliyoruz. Flow derecesi ayarlandıktan sonra ısıtıcı nemlendirici ünitemizde açma kapama tuşunu basarak cihazımızı açıyoruz. Ben daha önceden su doldurdum. Ee, normalde bunu beslemeyle otomatik olarak şamandırasını kaldırıncaya kadar sistem otomatik olarak suyu alacak. Isıtıcı nemlendirici ünitesini açmak için sol tarafta bulunan açma kapama tuşuna basıyoruz. Cihaz açıldıktan sonra istenilen nemlendirme derecesi için nemlendirme tuşuna uzun süre basıyoruz.
Cihazı açmak için açma kapama tuşuna bir kez basıyoruz. Cihazın açılmasını bekliyoruz. Cihaz eğer elektriğe takılı değilse cihaz akü modunda diye bir uyarı verecek. Bu uyarıyı silmek için alarm tuşuna bir kez basıyoruz. Cihazın yaklaşık on saatlik dahili bataryası mevcut. Cihazın üzerindeki tuşlar klinik menüye geçiş tuşu, aynı zamanda home tuşu olarak da görev yapıyor. Trend tuşu, flow curve ve volume curve'leri ayrı ayrı izleyebilmek için, sistem tuşu, ventilasyon tuşu, rapor tuşu. Farklı modlar arasında geçiş yapabilmek için bir, iki, üç tuşunu kullanabiliriz. Altındaki nemlendirme tuşu sadece non-invazif ventilasyon yaptığımız zaman dahili bir nemlendirici kullanımında aktif olacaktır. Şu an bu tuşu kullanmayacağız. Alarm susturma tuşu ve öksürtme yardımcısı tuşu. Klinik menüye girmek için Home tuşuna ekrandaki yazı gidene kadar basılı tutuyorum. Kilit açılma işaretini sol üst köşede gördükten sonra sisteme girip cihazı ister invazif ventilasyon, isterseniz non-invazif ventilasyonda kullanabilmek için hortum sistemlerine giriyoruz. Non-invazif ventilasyon için valfli sistem, aynı zamanda invazif ventilasyon için de valfli sistemi kullanıyoruz. High flow terapisi yapabilmek için hortum sisteminde kaçaklı sisteme giriyoruz. High flow terapisi yapabilmek için hortum sisteminin kaçaklı olduğuna dikkat ediyoruz. Daha sonra geri tuşuna basarak ventilasyon tuşuna basıyoruz ve modun high flow terapide olduğuna dikkat ediyoruz. Daha sonra high flow terapinin flow derecesini döner tuşla ayarlayıp onaylıyoruz. beş ila altmış arası ayarlayabilirsiniz. İnvazif ve non-invazif ventilasyon yapabilmek için hortum sistemlerinde hortum sisteminin valfte olduğuna dikkat ediyoruz. Daha sonra geri tuşuna basarak ventilasyon tuşuna basıyoruz. Aynı zamanda hortumumuzun sensörlerini maviyi maviye, beyazı beyaza takıyoruz. Dönen tuşumuzla moda geliyoruz ve bir kez enterlıyoruz. Cihazımızdaki non-invazif ve invaziv ventilasyon modları asiste basınç kontrol, pressure support, pressure control ve mouthpiece ventilation. Cihazımızın yan tarafında S D kartımız mevcut. Son bir yıla ait tüm verileri kaydediyor. Cihazın üretim tarihi ve seri numarası ve yanında pulse oksimetre gibi ekstra aksesuarları takabilmemiz için bir arayüz bulunmaktadır. Cihazın elektrik kablosunu bu şekilde takıyoruz ve sarkmayı önlemek için kilidine yerleştiriyoruz. Yanındaki oksijen girişine bu beyaz plastik parçayı takıyoruz. Bu çıt sesini duyduktan sonra ara bağlantı kanülümüzü arkaya takıyoruz. Unutulmamalıdır ki size verilen manometre kırk litrelik olup sadece bu cihaza kullanılabilir. Cihazı başka bir hastaya takmaya götürürken lütfen oksijen aparatını çıkartmayınız. Oksijen aparatı, ara bağlantı kanülü ve manometre cihazın taşıma arabasının sepetine koyarak o şekilde diğer hastaya götürülmelidir. Cihazda iki adet filtre bulunmaktadır. Birisi kaba toz filtre, birisi de ince toz filtre. İnce toz filtre temizlenmeyip siyah olduğunda yenisiyle değiştirmeniz gerekiyor. Kaba toz filtre ise kullanım durumuna göre pislendiğinde duru suda yıkıyoruz ama kurumadan lütfen takmayalım. Isıtıcı nemlendirici ünitesini kurarken öncelikle ısı sensörümüzü yuvasına yerleştiriyoruz. Daha sonra elektrik kablosunu üstüne gelecek şekilde takıyoruz ve yuvaya elektrik kablosunu da takıyoruz. Isı sensörünü daha düzgün ölçülebilmesi için elektrik kablosuna bu şekilde takıyoruz. Isı sensörü sistemde oluşacak aşırı bir ısınma olduğunda sistemin devresini kesmek için bize yardımcı olacaktır. Elektrik kablosunu taktıktan sonra su haznesini bastırarak bu şekilde takıyoruz ve bu çıt sesini duyuyoruz. Daha sonra nemlendirme haznesinin üzerinde bulunan in ve out yazılarına göre cihazdan gelen kısa hortumu in kısmına takıyoruz. Out kısmı ve yani hasta işareti olan yere de ısı sensörümüzün olduğu tarafa takıyoruz. Isıtıcı nemlendirici ünitemizin iki adet probu bulunmakta. Sarı sarıya, yeşilse yeşile takıyoruz.
Bu sensör devrenin içindeki rezistansı ısıtmak için kullanılacaktır. Diğer bir probumuz ısı sensörümüzün mavi maviye ve sensörün birinci ucunu yakında bulunan ısı sensör giriş yerine, ikinci ucunu da devrenin sonundaki ısı sensör girişine takıyoruz. Eğer cihazı sadece high flow yapılacaksa valfli kısmı devreden ayırıyoruz. Tüm bunları yaptıktan sonra cihazın sol taraftaki açma kapama tuşuna basıyoruz. Cihaz açıldıktan sonra farklı nemlendirme dereceleri için nemlendirme tuşuna uzun basıyoruz. Birinci mavi otuz bir derece, iki mavi otuz üç derece, üçüncü mavi otuz altı derece. Isı gösterge panelimizde soldaki turuncu daha ayarladığımız dereceye gelmediğini işaret etmektedir. Su istediğimiz derecede ısınınca ortadaki yeşil led yanacaktır. İki yeşil led devrenin içindeki rezistansın ısıtıldığını ve ısısının ölçüldüğünü gösteriyor. Daha önce söylediğim gibi maksimum otuz altı dereceye kadar içindeki ısıyı çıkarabiliriz. Eğer ısı sensörünü çekersek cihaz hala ısıtmaya devam edebilir. Fakat maksimum otuz dört derecelik bir ısıya ulaşabiliriz. Aynı zamanda rezistans ısıtma sensörünü de çekersek cihaz maksimum otuz bir derece ısıya ulaşacaktır. Sensörleri çektikten sonra yeşil kapaklarını takmayı unutmayalım. Cihaz setleri size geldiğinde valfli kısım setin üstünde olacaktır. İnvaziv ventilasyon ve non-invazif ventilasyon yapacağınız zaman bu valf sistemini kullanacaksınız. High flow yaparken bu sistemi devreden ayırmak gerekiyor.